Bir adım atmışsındır ama bir yanın hala eski yerde kalmıştır. İlerlemek istersin ama geçmişin de omzundan seslenir. Çelişirsin. Çünkü bu yol hem seni büyütür hem de bazen küçültür. Ama her çelişki bir içtenliğin kanıtı olabilir. Çünkü hala hissediyorsun. Ve bu da yolda kalmak için yeterli olabilir. Bazen duruyorum. Neden başladım? Neden hala buradayım? Sence sen neden devam ediyorsun? Bir şeyler içimde hem ileri çekiyor beni hem geri. Sen de öyle misin? Bir yanın olur der, diğeri kal der. Peki hangisi sensin? Her adımda biraz daha mı yabancılaşıyoruz? Yoksa aslında hatırlıyor muyuz kendimizi? Çelişiyorum ama belki bu da bir yoldur. Çünkü hala hissediyorum.